Arkadaşlar yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için bir araya gelmiş ve bir e, bisiklet turu düzenlemiş bulunuyoruz. Başkanımız,
yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç çocuklar eminim.
eş başkanımız.
Eyvallah.
<laughs> Estağfurullah.
Bugün bir de
Estağfurullah abi.
Abi öpeyim abi.
Estağfurullah. Estağfurullah abi. Ya vallahi.
Gün, gün, günün anlam ve önemini belirten bir şiir okumak istiyorum.
Oo, iki yüz yerlere kaptık. iki yüz yerlere kaptık.
Nur abi. Gelince
Çok rüzgar var.
Geldi. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Milli takım atletlerimiz. Umut'cum, Selçuk kardeşim.
Abi. Aynen abi.
Burak, sana yetişemiyoruz. Aynen devam.
Devam.
Anne meybuz alayım size.
Meyve. Dur abi.
Helal olsun.
Öyle abi.
Helal olsun.
Ayvaya mısın? İyi.
Hadi hadi.
Abi o videoyu bakayım nasıl olmuş.
Birazdan. Başkan, bize soda ısmarladın. Teşekkür ederiz.
Ya afiyet bal şeker olsun abi, söylemene gerek var mı abi?
Karpuzlu.
Utandırma abi ya lütfen.
Ersoy kaçırdı ama.
Abi Er, Ersoy'un o şeyi abi gitmiş e, nerede şu anda?
Ama çilek de varmış. Karpuz çilek aromalı.
Gürcistan.
Batum'da, Gürcistan'da.
Ne işin var Gürcistan'da?
Ne iş? Ne işin var abi orada?
Burada e, şey mi?
iPhone almaya gitmiş iPhone.
<laughs>
Ucuz iPhone varmış.
Restoran mı?
Değil mi? Ucuz iPhone almaya gitmiş.
<laughs> O bizim geminin malzemelerini almaya gitti belki.
Benim Kolombiya'yı getirsin de Temmuz'da giyeceğim.
Kaptan da koşuyor.
Tamam.
Ya senin Kolombiya yüzünden bizim mallar gelmedi.
Plajda bu adam ne giyinecek yoksa?
Onlar giderken mi?
Şu şeye bakayım abi.
Ama bir tane var.
Çek. Vay Nuri abi. Dikkat et, araba geliyor.
Nuri abi la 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 la.
Bak bak ya illa çıkacak.